Soluğu kesilmiş bir köle çadırın içinden kafasını uzatarak haber var. Haber var. Eşref Bey yakalandı diye haykırdı. Faysal sevinçle ayağa kalkarak Abdullah Eşref Bey'i ele geçirmiş diye bağırırken gözleri neşeyle büyümüş ve ışık saçıyordu. Lawrence de bu meşhur adamı görmek için onun yanına gidecektir. Kabile lideri Eşref'e kendisine katılırsa emrine büyük bir kuvvet vereceği teklifinde bulunur. Eşref ise buraya düşman olarak girdim, düşman olarak çıkacağım diye cevap verir. Eşref'i görmeye gelen Lawrence onu dikkatle inceler, bu yüzü bir yerden hatırlıyorum diye düşünürken bir haber gelir. Toplam yirmi bin altın yakalanmıştır. Lawrence şaşırır, koskoca adam yirmi bin altın için mi canını tehlikeye atmıştır? Bu işin içinde başka bir iş var diye düşünecekti. Ama çok sonradan her şey anlaşılacaktı. Eşref Arapları yemleyerek asıl paranın yüzde doksan beşini Zeni Musa liderliğindeki küçük bir ekibe vererek onları başka bir yoldan göndermiştir ve kendini yem yapmıştır. Görevi başarmak için kendi hayatını riske atmıştır Eşref. Bu adamı tanımaya çalışan Lawrence dayanamayıp sorar. Ben seni nereden tanıyorum? Eşref gülümseyip cevap verir. Şu tarihte şu yerde isyana sevk etmeye çalıştığın Arap lideri hatırlıyor musun? Lawrence olayı anladığını sanarak gülümser. Demek oradaki adamlardan biriydi. Eşref cevap verir. Hayır, oradaki şeyh bendim. Lawrence gerçekten şok olur.